Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersindeyiz ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kuruluş öyküsünü anlatacağız sizlere. Daha evvel malum Osmanlı'nın başına e, büyük çoraplar ören bir Rusya'mız hep vardı. Sıcak denizleri inme arzusunu taşıyan ta ki Pedro'dan beri. Bakmayın deli dediğimizde düşündüğümüzden çok çok daha akıllı. Peki bu Çarlık Rusyası nasıl yıkıldı ve bu Bolşevik devrim nasıl gerçekleşti? Bakın aslında e, bir sosyalist devrim yapma mücadelesi daha evvelden verilmişti. bin dokuz yüz beş devrimi vardı ve onu Troçki öncülüğünde Menşevikler yapıyordu. Menşevikler. Ve Menşevikler daha ılımlı bir geçiş sürecini arzuluyor sosyalist düzene. Bolşevikler ise ani, hızlı, sert bir geçiş süreci. Nispeten teşbihte hata olmaz. Cumhuriyet tarihinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası nasıl ılımlı cumhuriyetçiler, Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha hızlı, aktivist bir cumhuriyetçi özelliği gösteriyorsa böyle bir ikilem, böyle bir yapı bunlar arasında da olduğunu söylemek mümkün. bin dokuz yüz beş devrimindeki Menşevik devrimi Troçki öncülüğünde başarısız olmuştu ve Troçki bir süre gelip Osmanlı Devleti'nde de yaşamını sürdürmüştü. Peki Rusya bin dokuz yüz on yedi devrimi koşulları nasıl oluştu? Şimdi bir savaş verildi ve Rusya savaşta istediğini elde edemedi. Müttefiklerinden yardım alamadı. Tabi bu yardımı alamamak ekonomik anlamda darboğazı daha da fazla artırdı ki yardım alamamasının sebeplerinden birisi Çanakkale Zaferi'ni bizlerin kazanmış olmasıydı. Çanakkale Zaferi, yani acaba düşünüyorum Rusya kendi tarihini anlatırken bir de devrim oldu, bunun da sebebi Osmanlı'nın Çanakkale Zaferi'ni kazanmasıydı diyor mu? Muhtemelen demiyor. Ama küçük de olsa bir etkisi olduğu gerçeğini tarih hep yazacaktır diye düşünüyorum ben. Yaşam bu koşullar altında daha zordu ve problemliydi ve bu şartlar altında da Bolşevikler bir ihtilal teşebbüsünde bulundular. İşte bu teşebbüs Çar Nikolay'a karşı Vladimir İliç Lenin öncülüğünde gerçekleşti ve slogan Bir Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya yönelikti. Halkın da yaralarını saracaktı. Barış, toprak ve ekmek şeklindeydi. Canlar, bu süreçte devrimin öncüsü olan kişinin Vladimir İliç Lenin olduğunu unutmayalım. Slogan barış, toprak ve ekmek dedik. Devrilen ise Çar Nikolay'dı. Bakın Lenin öncülüğünde bu devrim gerçekleştikten sonra Erzincan Ateşkesi ile birlikte, Erzincan Ateşkesi unutmayalım, e, birlikte Rusya savaştan çekilecek. Ama barış anlaşması derseniz barış anlaşması Brest-Litovsk Anlaşması olacaktır. Ve bu anlaşmayla birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu cephesi de e, kapanacaktır. Şimdi tabii burada e, devrimi gerçekleştiren ordu e, Kızıl Ordu. E, Kızıl Ordu'nun kiminle savaş yaptığı derseniz Beyaz Ordu'yla. Beyaz Ordu kimin ordusu? Çar'ın ordusu. Bu anlamda Beyaz Ordu Bolşeviklerin Kızıl Ordusu tarafından etkisiz hale getiriliyor. Hani her ne kadar bin dokuz yüz on yedi yılında devrim olsa da bunun yansımaları on yedi yılın sonrasında da devam etmektedir. Bakın e, Cemşit'imiz yine düşünmekte. Çıkmış öğretmenlik alan bilgisi sorusu. Ekim İhtilali sonrasında Duma adı verilen, Duma biliyorsunuz parlamentoya verilen isimdi. Rus parlamentosunun ılımlı tarafı temsil eden grubu hangisidir diyor. E, Bolşevik daha sert, hızlı e, sosyalistlerdi. E, sosyalist zaten ılımlık değil, yani bir e, fikir, ideoloji. E, Leninist e, Bolşevik hareketin öncüsü. Menşevik, evet bu diyoruz ki ılımlı, Troçki öncülüğündeki hareketti. Kominform ise Rusya'nın sosyalist partiler arasında ideolojik birlikteliği sağlamak için oluşturduğu bir ittifaktı. Doğru cevap burada Menşevik yani Denizli'ydi. Şimdi Lenin bu söz edilen ihtilali gerçekleştirip Nikolay'ı iktidardan indirdikten sonra e, sosyalizmi biraz daha halkın e, duygu ve düşüncelerine uygun hale getirdi aslında. Baskı ve zorbalık yoktu. Ilımlı bir hareketti. E, köylülere ürünlerini pazarlama özgürlüğü vermişti. Malum. Şimdi sosyalizmde mülkiyet hakkı sınırlıdır. Koyu haliyle uygulandırdığı zaman e, çok güçlü bir devlet otoritesini görürsünüz ve devlet mülkün sahibidir. Sermaye farklılıklarını engellemek amacıyla. Özel teşebbüsünün yatırım imkanlarını ortadan kaldırır e, ve güçlü bir devleti öngörür. Avrupa'daki gibi özel teşebbüs ekseninde yapılanan bir iktisadi düzen yoktur. Bu anlamda bakın Lenin bunu uygularken ılımlı olarak uyguladı. Köylülere ürettikleri ürünü pazarlama hakkı verirken e, kamulaştırma, devletleştirmeyi sınırlı hale getirmiş. Hatta yabancı sermayeye de kolaylıklar tanımıştır. E, ve bu söze edilen e, Lenin öncülüğündeki yapılanma kocaman Asya coğrafyasında otuz kadar etnik değeri ya da devleti kendi bünyesinde toplayarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği haline gelmiştir. Bakın canlar, Lenin samimi bir sosyalisttir. İnsanların e, bence samimiyeti o fikrin uygulanabilirliği ve itibarı üzerine çok çok önemli etki bırakıyor. E, Lenin'in o kucaklayıcı, halkı kucaklayan, e, ezmeyen yönü aslında sosyalist e, hareketin tabanda biraz daha güçlü e, bir yer edinmesini sağlamıştı. Lenin uygulamış olduğu politikalar da Nova Ekonomicheskaya politik olarak adlandırılmıştı ki yeni ekonomi politikası olarak adlandırıyor ki özelliklerini az önce ben sizlere bunun vermiş oldum.
Şimdi bakın, sorumuz ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi bir yılında S S C B'nin yeni ekonomik politikalar çerçevesinde ortaya koyduğu uygulamalardan biri değildir? Tarım ürünlerine el koymaktan vazgeçme. Dedik ki e, ılımlı bir anlayış söz konusuydu. O anlamda evet olabilir. Köylülere ürünlerini pazarlama özgürlüğü verme. E, evet, bu da var. Küçük esnafa kolaylıklar sağlama. Madem ki özel teşebbüs de hafifçe destekleniyor. Küçük sanayi atölyeleri var. Büyük fabrikalar devlette ama böyle ne bileyim belki on on beş kişilik çalışan atölyelerde şahıs üretim yapabiliyor. Özel teşebbüs hala var. Yabancı sermayeyi tam olarak karşısına almış değil. Ama e, bankalar üzerindeki devlet kontrolü terk edildi derseniz bu yani günümüz Türkiye'sine bakacak olursanız günümüz Türkiye'sinde bile bankalar üzerinde devletin kontrol yetkisinin olması makul olması gereken bir şey. Bırakın Türkiye'yi, Avrupa'nın kapitalist ülkelerinde de bu vardır. O anlamda N E P politikaları kapsamında bankalar üzerindeki devlet kontrolünün terk edilmesini söylememiz doğru değildir. Şimdi Lenin öldükten sonra, şimdi büyük insanların bıraktığı boşluğu doldurmak kolay değil canlar. E, zor. E, Lenin öldükten sonra yerine gelen kişi aslında Lenin kadar büyük olma iddiasına sahipti. Fakat kullanmış olduğu dil ve üslup Lenin'den çok çok daha kırıcı ve rencide ediciydi. Bakın, başa geçen kişi Joseph Stalin'di. Stalingrad e, şehri ismini ondan almıştır. Kendisi Gürcü. Birinci beş yıllık planı uygulamaya sokmuş bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde. Şimdi bakın, Atatürk zamanında uygulanan birinci beş yıllık sanayi planı aslında Rusya'yı kendisine modellemiştir. Bu anlamda Rusya'dan destek aldığını da bizler görmekteyiz. Stalin sosyalizmi bir baskı unsuru haline getirmiş ve hızlı bir büyümeyi de gerçekleştirmiştir. Mesela e, kamulaştırma politikaları, kolektifleştirme, tarımda makineleşmeyi teşvik etmiş, kolhoz denilen e, büyük, ki bu kolhoz ya da sovhoz olarak da geçiyor, büyük çiftlikler kuruluyor. Öte yandan tabii bunun olması, çiftliklerin devletleştirilmesi, köylünün ürün pazarlama yetkilerinin elinden alınması köylülerce tepkiyle karşılanıyor. Ha, işçi açıdan bakacak olursanız nispeten kendisini daha iyi hissediyor. Fakat e, vergi yönünden bakıldığı zaman güçlü bir devlet oluşturmak için e, vergiyi daha fazla tahsil etme arzusu bir parça adaletsizliklere de sebep oluyor. E zaten hani bakın otoriter rejimler e, doğası gereği baskıyı kendi bünyesinde barındıracaktır. Ve sosyalizm e, uygulamasında Stalin özellikle bunu çok sert yapmıştır. Muhalefeti sindirmiştir. E, eğitimi mecbur hale getiriyor ve bilimsel anlamda da burada bir sıçrama söz konusu. Demek ki Stalin zamanında Rusya'da ekonomik yönden büyüme var, muhalefet sindirilmiş, özel teşebbüs sınırlandırılmış, mülkiyet hakları da sınırlandırılmıştır. Özgürlükçü olmayan katı bir sosyalist yapı burada söz konusudur.
Şimdi Rusya aslında Lenin'le beraber yapmış olduğu e, ılımlı sosyalist düzenden kopmuştu. E, ve nispeten özerk federasyonlar şeklinde Sosyalist Cumhuriyetler Birliği şeklinde yapılandırılan Rusya artık daha merkeziyetçi bir yapıya bürünecekti. Bakın ne yaptı Rusya? Türk hanlıklarını birbirine karşı kışkırttı. Bir anlamda asabiyet politikası uyguladı. Yani siz Türklüğünüzde değil de Türklüğün alt koluyla e, olmakla övünün anlamına gelmekteydi bu. Ve Orta Asya'da yayılım politikası izledi ve bu kapsamda da ilk olarak Kazan Hanlığı'nı ele geçirdi. Ve Türklerin yaşamış olduğu, başka Uygur Türklerin olmuş olduğu coğrafyada Rusya'nın hakimiyet kurduğunu görüyoruz. Bakın Rusya baskıcı politikalar izliyor. E ve diğer etnik kimliklere de saygı duymuyor. Baskıya uğrayan Türkler de doğal olarak, şimdi tabiatın kanunudur, etki tepki vardır. Şu masaya vursan elin acır. Bir insanı aşağılasan onun gururu kırılır, belki o da sana aynı öfke diliyle konuşur. Etki tepki. Doğal olarak Rusya'nın etnik değerleri bu şekilde baskılıyor olması milliyetçi duyguların gelişmesine sebep olacaktır ki Yusuf Akçura, ki Üç Tarzı Siyaset isimli eseriyle ünlüdür hatırlarsınız. Enver Paşa Basmacı Hareketi'nin öncüsü. Ünlü İttihat Terakki'den bahsediyoruz. İttihat Terakki liderinden bahsediyoruz. Gaspıralı İsmail. Gaspıralı İsmail arkadaşlar Kırım Tatar Türküdür. Dilde fikirde işte birlik cümlesiyle ünlü e, kişi. Zeki Velidi Togan e, ki Zeki Velidi Togan çıkmış Ö A B T sorusu olarak da gelmişti. Biraz sonra detaylandıracağız. E, bu dönemin önemli Türk milliyetçiliği olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın bu görmüş olduğumuz kişi, evet, Tercüman-ı Hakikat isimli gazetenin de yazarlığını yapan e, Gaspıralı İsmail, Kırım Tatar Türküydü. Dilde, fikirde, işte birlik diyordu arkadaşlar. Türk milliyetçiliğinin önemli unsurlarından birisiydi. Osmanlı Devleti'ni de çok ciddi manada etkilemişti. Belki Osmanlı içinde yaşayan bir kişi değildi ama Osmanlı Devleti'nde Turancılık ve Türkçülük fikrini benimseyen ve geliştiren birisiydi. Gaspıralı İsmail ve Yusuf Akçura Rusya Müslümanları birinci Kongresi'nin toplanmasını sağlamıştı. Ee, ve yine bu dönemde Türklerde milli duygular gelişmiş, Müslüman Birliği Partisi kurulmuştu. Öte yandan Rusya Müslüman Türk kavimlerinin haklarını koruma cemiyeti kuruldu. Ve tabii ki bir ayaklanma beraberinde gelecek ki bu ayaklanma daha yani e, evvelden diyeyim sizlere. Henüz bakın yani Stalin olmadan da bölgede Türklük duygularının geliştiğini bizler görmekteyiz. Milli İstekler ayaklanmasının bin dokuz yüz on altı tarihinde arkadaşlar başladığını görüyoruz. Ve tüm Rusya Müslümanları birinci kurultayı toplanıyor. Demek ki canlar, Dünyadaki e, milliyetçi akımlar Türklük üzerinde kendi etkisini gösteriyor. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında e, Mahmut Celalettin öncülüğünde Türklüğe ait ilk izleri görmek mümkün. E, yirminci yüzyılda e, Ziya Gökalp ve İttihat Terakki, Yusuf Akçura, Gaspıralı İsmail orada mümkün. Ama unutmayın ki e, ana yurt diye değerlendireceğimiz Osmanlı coğrafyasının dışındaki insanlar Türklük duygusuna daha çok bağlıdır. Niye? Çünkü özgürlüğe ve bağımsızlığa onlar daha çok ihtiyaç duymaktadır. Canlar, e, peki anladık ki Çarlık Rusyası'nın o Türkiye vermiş olduğu değer çok sempatik değil. E, baskıcı. Peki Sovyet Rusya'nın verdiği değer ne derseniz, bu kapsamda Lenin uygulamış olduğu politika az önce belirttim ılımlıydı. Ve e, Türkler de kendilerini yönetme hakkı tanımıştı. Bu anlamda çok sayıda özerk cumhuriyet de vardı. Nispeten bin dokuz yüz yirmili yıllardan sonra rejim o özgürlük de havasını e, terk edip de otoriterleşmeye kaydığı zaman e, Türkleri kendisi için bir tehdit olarak algılamaya başlıyor. E, bu durum doğal olarak bir e, tepkiye yine sebep olacaktır. Ve bu Bolşevik dönemde tabii ki hani o özgürlükçü atmosferde çeşitli Türk e, devletleri, devletçikleri kuruldu mesela. E, bu kapsamda e, bakın burada görmüş olduğumuz bayrak e, Türkiye Cumhuriyeti bayrağına da ne kadar benziyor. Alaş Orda Özerk Cumhuriyeti'nin bayrağı olarak arkadaşlar kendimizi e, görüyoruz burada. Burada kurulan özerk Türk yönetimleri İdil Ural Devleti, Alaş Orda Özerk Cumhuriyeti, Özerk Türkistan Cumhuriyeti, Başkurdistan Cumhuriyeti, Harezm Cumhuriyeti, Türkistan Cumhuriyeti ve Kırgız e, Cumhuriyeti diye, Devleti diye gidiyor. Ha bunları bilmeli miyim? Yani şu ana kadar böyle bir detaya girmedi, girmedi. Bilmeniz de gerektiğini düşünmüyorum ama sonuçta bir ders içerisinde bunların olduğunu duymanın da bir karşılığı var. En azından şu bayrağın hatırına e, bir kulak kabartmakta e, fayda var. Şimdi bakın, Sovyet Rusya Stalin'le birlikte asimilasyon politikası izliyordu. Bu kapsamda ne yaptı? Türkleri Hristiyanlaştırmaya çalıştı. Türklüğü kendisine tehdit olarak algıladığı için ders kitaplarından Türkistan ismini kaldırdı, yasakladı. Bu anlamda e, Türkçenin farklı lehçelerini kullandırmayı özendirerek aslında Türklerin kendi içerisinde ortak bir iletişim dili geliştirmesini de engellemeye çalıştı. Bir asimilasyon politikası vardı. Zorla Türkleştiriliyorlardı ve e, toplulukların etnik, ırksal anlamda Türklüğüyle değil de alt kimlikleriyle, aşiret ve boy kimlikleriyle, asabiyetle öne çıkmasını istiyordu. Şimdi bu adamlar kitap yazdırıyor, on ciltlik kitap.
on ciltlik Sovyetler Birliği tarihinin içerisinde tek bir yerde Türk başlığı yer almıyor. İşte bu Türklüğü, bu sadece Türk özel değil aslında. E, o sosyalist değerlerin e, tehdit olarak algıladığı her şeye karşı arkadaşlar bu asimilasyon politikasını izliyorlar. E, tabii ki bir toplumun milli kimliğinin gelişmesini sağlayacak olan önemli unsurlardan birisi dindir. E, camiler, mescitler tahrip ediliyor. Din adamları e, sorguya çekiliyor. Öte yandan kulak denilen, kulak, bildiğin kulak, e, muhbirler arkadaşlar oluşturuluyor ve e, bir nevi Hitler dönemindeki gibi o S S subaylarının baskıcı yönetiminde olduğu gibi burada da Gestapo polis örgütünü çağrıştırır e, bir yapı aslında var. Ve Türkler zorunlu olarak bir yerlere göç ettirilerek bunların bir arada kaynaşması da engellenmek isteniyor. Canlar, bunun dışında e, Türkiye'nin, özür dilerim, e, Türkiye'nin evet bin dokuz yüz yirmi sekizde yapmış olduğu Latin alfabesi Türkiye'den çok daha önce aslında Türkler tarafından da kullanılmıştı. Bu kapsamda mesela Özbek Türkleri Latin alfabesini kullanmıştı. Fakat e, Rusya e, Türklerin e, etnik değerlerinden uzaklaşmasını sağlamak ve nispeten bir parça Slavlaştırmak da diyebiliriz buna e, amacıyla Kiril alfabesini zorunlu hale getirildi. Ve bu durum arkadaşlar Kiril alfabesini zorunlu hale getirmesiyle aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile o bölge coğrafyası arasındaki kültürel bağlar da aslında ortadan kaldırmak istenmişti. Demek ki Lenin o e, Bolşevik, ılımlı, nep, samimi sosyalist, Devlet ve İhtilal isimli kitabın yazarı Lenin gittikten sonra başa tahakkümcü, katı, asimilasyoncu bir zorba Stalin iktidara geldi. Şimdi ne dedik? Dedik burada bir etki tepki meselesi vardır diye. Şimdi bu etkiye karşı, asimilasyoncu politikaya karşı bir tepki meydana geldi. İşte o tepki basmacı hareketidir. Bakın basmacı hareketinin öncüsü Korbaşı Ergaş'tır. Korbaşı Ergaş diyoruz ki basmacı hareketin öncüsü olan kişidir. Adı üzerinde baskın yapan, hücum eden anlamına gelmektedir. Bu kapsamda Başkurdistan, Türkistan ve Kırım bölgesinde ortaya çıkan bir milli istiklal hareketidir bu. Peki niçin ortaya çıktı? İlk ortaya çıkışı Rusların Milli Hokand hükümetini dağıtması ile birlikte olmuştur. Milli Hokand hükümetinin dağıtılması üzerine baskın hareketleri düzenlenmiş. O yüzden bu basmacı hareket olarak değerlenmiştir. Ha, amacı ne? Basmacı hareketin amacı diyoruz ki Türkistan'ı Rus işgalinden kurtarmaktır. Şimdi bakın, hani dedim ya insanların samimiyeti çok çok önemlidir diye. Lenin samimi iyi bir sosyalisttir. Enver Paşa da samimi iyi bir Turancı ve Türkçüdür.
Bu anlamda hani e, belki yapmış oldukları tarihsel anlamda Enver Paşa hakkında hatalar vardı diye yorum yapabilir ama şurası kesindir. Adam ülküsünün, idealinin peşinden gitmiştir. Bir Dünya Savaşı kaybedildikten sonra Osmanlı Devleti'ni terk edip nereye gitti derseniz hayallerinin peşine Türkistan coğrafyasına gitti ve Basmacı Hareketi'ne katıldı. Enver Paşa'nın Basmacı Hareketi'ne katılmış olması tabii ki bu hareketin daha da fazla kuvvetlenmesine sebep oldu. Fakat kendisi bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde şehit oldu. Tabii burada bir parantez bilgisi olarak yani e, tehcir kanunun çıkartılmasına İttihatçılar öncülük yaptı ya. Ermeniler tabii bununla ilgili çok bağlantılı bir öfkeye sahiplerdi. Talat Paşa ve Cemal Paşa'yı suikastla arkadaşlar öldürdüler. Yanılmıyorsam dönemin başbakanı yani sadrazam olan Talat Paşa'yı Sogomon Teyleryan isimli kişi öldürmüştü. E, Duvardaki Kan isimli bir film de ben hatırlıyorum. Dizi filmini hatırlıyorum bunu. Evet. Canlar, Basmacı Hareketi bin dokuz yüz otuz bir tarihine kadar e, sürdü ama daha sonra e, kontrol altına alındı ve e, bu coğrafyada e, Sovyet Rusya'nın etkisi e, Basmacı Hareketi'nin de ortadan kalkmasıyla birlikte daha da etkin hale geldi diyoruz. Evet canlar, Enver Paşa görmüş olduğumuz kişi diyoruz ki Basmacı Hareketi'ne katılmış e, bir önder. Türk dünyasının liderliğine oynayan bir önderdi. Ve bakın Türkistan bayrağı arkadaşlar e, ve bu aynı zamanda Basmacı Hareketi'nin de e, bayrağıdır. Ve bu görmüş olduğumuz ay ve yıldız yine Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıyla Alaş Ardo Cumhuriyeti'nde de bakın aynı bayraklar vardı. Ortak özellikler göstermektedir. Şimdi bakın burada e, Basmacı Hareketi'nin önemli isimlerinden birisi çok e, kıymetli bir tarihçi aynı zamanda. Kendisi Türk Umumi Tarihine Giriş isimli eseriyle de ünlü. Tarihte Usul isimli kitabında metodoloji üzerine de değerler üretmiş. E, aslında e, Orta Asya kökenli fakat Türkiye'de siyasi ve e, akademik faaliyetlerini sürdürmüş bir kişiden. Zeki Velidi Togan'dan bu anlamda e, söz edeceğiz. Kendisi Başkurdistan doğumlu, akademisyen, siyaset adamı. E, Rusya'nın Duma Meclisi'nde arkadaşlar kendisi görev almış. Türk ve Tatar tarihi üzerine araştırmalar yapmış. Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserine ait e, örnekleri arkadaşlar. E, Kutadgu Bilig'in örneklerini Zeki Velidi Togan e, bulmuş. Öte yandan Basmacı Hareketi içerisinde bulunmuş. Türkistan Milli Birliği'nin kuruculuğunu ve başkanlığını yapmış. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde de Türkiye'ye gelerek akademik faaliyetlerinde bulunmuş. Darülfünun'da, İstanbul Üniversitesi'nde yer almış bir kişi arkadaşlar. Zeki Velidi Togan bu anlamda bizim için önemli. Malum öğretmenlik alan sorularında e, hatırı sayılır bir biyografi sorusu da arkadaşlar gelmekte. Zeki Velidi Togan sorusu da gelmişti. Bakın gelen soru şuydu. Cemşit'in bunu düşünmesine gerek yok tabii ki. bin sekiz yüz doksan Türkistan doğumlu olup Basmacı hareket içerisinde yer alan Ve bin dokuz yüz otuz dokuzda İstanbul Üniversitesi'nde Umumi Türk Tarihi kürsüsünü kuran Ordinarius unvanlı Türk tarihçisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, cevabımız burada Fuat Köprülü olamaz. Fuat Köprülü hani Bizans müesseselerinin Osmanlı müesseselerinin üzerine etkisini anlatan kişiydi. Yusuf Akçura üç tarzı siyaset, Osmanlıcılık, İslamcılık ve Turancılığı inceledi arkadaşlar. Çok kıymetliydi ve potansiyel de, soru değeri taşıyor. Osman Tura e, Türk İslam mefkuresini e, aslında ortaya koyan ve Selçuklu üzerine çok uzman e, bir kişiydi. Ömer Lütfi Barkan e, Osmanlı Devleti'ndeki tarih kayıtlarını inceleyen e, ve köylü hayatını ortaya koyan bir kişiydi. Aradığımız kişi Zeki Velidi Togan idi. Evet canlar, Rusya tarihi hakkında vereceğimiz bilgileri şimdi bunlarla sınırlandıralım. Yavaş yavaş yörüngeyi kaydıralım. Nereye doğru kaydıralım? Orta Doğu'ya arkadaşlar, Mandatar yönetime doğru. Bir sonraki dersimizde Orta Doğu tarihiyle ilgileneceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.